Dur! Bizimle işbirliği yaptığın için öncelikle teşekkür ederim. Şimdi beni iyi dinle. Eğer kızını görmek istiyorsan önce çeneni kapalı tut, sonra da dediklerimi harfiyen uygula.
Tamam. Ne diyorsanız yapacağım.
Ne dedik? Çeneni kapalı tut. Gidelim. Yürü.
Hoş geldin Ali. Birbirimize, ismimize hitap edebiliriz değil mi?
Sıkıntı yok. Daha dün birbirimizi boğazlıyorduk.
Ne demişler? Büyük dostluklar kavgayla başlar. Buyur. Hadi çocuklar gelin bakalım. Alın ekmeklerinizi.
Baba ben 3 dilim istiyorum. Ben de 3 tane.
Tamam. Al bakalım sana üç dilim. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim baba.
Baba ben de üç dilim istiyorum.
Aslanım benim. Herkese yetecek kadar var.
Baba ben de üç dilim istiyorum.
Al bakalım. Al. Afiyet olsun. Bu bahçe çocuklarım. Benim cennetim. Onlardan daha değerli bu dünyada hiçbir şey yok. Her şey onlar için. Senin çocuğun var mı? Yok.
Evlat çok farklı bir şey. Hele böyle eve geldiğinde sana koşarak sarılmaları. İnsanı pamuk gibi yapıyor.
Senin için sadece kendi çocukların önemli değil mi? Diğerlerinin zerre önemi yok. Geçenki patlamada 4 çocuk öldü. Bu veballe bu çocuklara nasıl sarılıp uyuyacaksın?
Bu ikisi ayrı şeyler benim için. Hayatın kuralları sert. Kader midir bilmem. Ama hayatta kalmak ya da kazanmak için doğru zamanda doğru yerde olmak gerek.
Sen bu söylediklerini bir de annelerine söyle bakalım ne tepki verecek.
Onların anneleri yok. Yani yakın zamanda vefat etti. Daha doğrusu ben öldüm.
Nasıl yani? Ne demek bu?
Yaşadığım hayat ona zor geldi. Çocukları benden koparmak istedi. Aşıktı bana. Ama aşkın kölelik olduğunu unuttu.
Sen de onu öldürerek hatırlatmış oldun öyle mi? Ne olacak peki bu çocuklar hiç düşündün mü? Eğer bir gün ölüp gidersen.
Kardeşler olarak birbirlerine tutunacaklar. Baban öldüğünde kız kardeşine yaptığın gibi.